Balıktayım kanalımdan hepinize merhabalar. Oltası suda olan herkese rastgele, kancanız keskin olsun. Bugün Isparta'dan kalktık, Karacaören Barajı'na gidiyoruz. Gideceğiz daha doğrusu, şu an yoldayım, mola verdim. Bugün hedefimizdeki balık alabalık arkadaşlar. Alabalık avına gideceğiz. Maps ile deneme yapacağız. Akarsuda, derede vesaire deneyeceğiz. Ve daha sonra dibe geçeceğiz. O farklı bir videoda gelebilir veya bu videoda gelebilir. Ona tam henüz karar veremedim. Aksiyon durumuna göre bunu da kararlaştırmış olacağım. Bugün güzel bir av olacağını düşünüyorum. Hatta kullanacağım Maps'i ben sizlere şu şekilde göstereyim. Tabi bu yerinize göre değişir. Bulunduğunuz şehre göre vesaire. Şöyle bir kaşık var arkadaşlar. Ben daha çok bunu kullanıyorum. 2 numara kullanıyorum. Bunun gökkuşağı olanı var. Aglia diye geçiyor. Bir de pembemsi simli olanı da var. Onlar da güzel iş yapıyor. Ama denemeniz lazım. Ben hepsini denedim. En iyi verim bunu da aldım. Siz de aynı şekilde deneyerek, test ederek hangi Maps daha verimli bunu öğrenmeniz gerekiyor. Hangi Maps'in daha verimli olduğunu bu şekilde öğrenebilirsiniz. Mesela birçok rengi var. Kırmızı var, mavi var, siyah var. Değişik değişik renkleri var. Bunları denemeniz lazım. Balık hangisine daha çok reaksiyon veriyorsa, atlıyorsa, zıplıyorsa o Maps'i kullanmaya devam edeceksiniz bulunduğunuz yerde. Evet, yavaştan gidelim ve ava <laughs> başlayalım arkadaşlar. Sabırsızlanıyorum. Şöyle ilerlere ilerlere suyun akışına doğru. Su seviyesi yükselmiş gördüğüm kadarıyla. Ama biraz bulanık. Alabalık bulanıklığı biraz sıkıntılıdır arkadaşlar. Ama yine de şansımızı deniyoruz. Yani buradaki balıkların huyu böyle. Yani şu an hiçbir vuruş olmadı. Bir de şu tarafa doğru atıyorum. Şimdi şu yöne doğru, suyun aktığı yöne doğru atarsanız kaşığı yavaş yavaş çekin. Bayağı bir yavaştan alın. Ama aktığı yerden, aktığı yöne doğru mesela şu şekilde attınız. Biraz hızlı sarım yapmanız lazım. Çünkü aktığı yöne doğru da map savrulduğu için biraz hızlı yaparsanız kaşık daha kolay döner. Şu an vuruş yok bu tarafta. Evet, hiçbir vuruş gelmedi. Normalde buradaki balığın hayır diyemeyeceği bir Maps bu. Deneyimlediğimiz için bunu öğrenmiştik, tecrübe edinmiştik.
Evet, şu an yok arkadaşlar. Şimdi biraz ileri gideceğiz. Normalde ben belirledim balıkları nereden aldığımı. Yerlerini biliyorum. Bulundukları yerleri aklımda. Şimdi onlardan birine gideceğiz. Şöyle koyu mavilik gördüğüm yerler genelde derin olur. Gördüğünüz yerler daha doğrusu. Oralarda da deneme yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela yine şu köşeye doğru atış yapabilirsiniz. Atış yapar yapmaz hemen sarmaya başlıyorsunuz. Bunu unutmayın. Yine aynı yere atıyorum. Sarmaya başlıyorum. Evet, aksiyon yok. Şöyle yerleri arkadaşlar kesin kaçırmayın. Deneyin. Küçük de olsa vurabiliyor bazen. Ama tabii küçükleri salıyorsunuz ki büyüsünler. Belli bir olgunluğa erişsinler. Bize ileride büyük bir somon olarak karşımıza çıksınlar. Şöyle attık. Bunlar çok da şey değil, iyi değil. Biraz da şu tarafa gidelim. Şöyle atacağız. Şöyle güzelce bir atış yaptık. Evet, herhangi bir vuruş yok. Buradan çıkarttığımızda oldu. Ama sezonda takip yok. Yine şöyle bir atış yapalım. Tekrar bir daha. Buralarda deniyoruz. Takip yok. Yine derinlere doğru atıyorum. Çekmeye başlıyorum.
Evet, tık yok. Koku da biraz var gibi ama yok gibi de. Balık kokusu. Aha geldi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balığımız geldi ama kurtuldu. Kaçtı. Evet, orada görüyorum. Ya yok yok, kurtuldu o. Çıkaramadık. Olsun, derenin de <laughs> şeyi bu. Balıklar biraz daha aşağıda demek ki. Bu demek oluyor ki biraz aşağılara yürüyebiliriz. Demek ki tam yukarıya çıkmamışlar bizim istediğimiz yere. Hala ileride mi o? Bir daha atlamaz ya. Ama güzel asıldı. Bir tane balık vardı burada herhalde. O da kaçtı. Evet, çok güzel oldu. Kaçışı. Ama çıkartabilirsen kolay. Bazen taşlara değiyor. Heyecanlanıyorsun. Balık mı vurdu ki acaba diye. Hava da çok güzel esiyor. Yine atışımızı yaptık. Normalde sezon zamanı mümkün değil. Şu bölgede boş dönmezsiniz. Yani tecrübe edindiğim için az çok biliyorum. Biraz daha ilerleyeceğim. Hemen şöyle atıyorum karşıma.
Aldım. Evet arkadaşlar, balığımızı aldım. Şöyle güzel bir boy. Eyvallah ustam. Ama boy küçük. Boy küçük abi bunun. Görüyorsunuz. Bunun şimdi salımını yapacağız. Bunun biraz daha büyümesi lazım. Hocam küçükleri salıyoruz. Büyüsünler. Küçüğü salın, büyüğü alın arkadaşlar. Bunu unutmayın. Saldım. Hadi bakalım. Gelecek mi? Yok. Şöyle bir atış yapalım. Alan kısıtlı olduğu için çok fazla aksiyon veremiyorum. Evet. Takip yok.
Oltalarımızı da dibe attık. Derede avlandığımız, iki tane tutmuş olduğumuz balıkları da mangalda pişiriyoruz. Şimdi keyif zamanı, dinlenme zamanı. Şurada çiftlikler var, patoklar var. Burada var. Burada bayağı birçok var. Buraya geldik. Burada vakit geçireceğiz, dinleneceğiz. Keyfimize bakacağız. Balık avı da böyle bir şeydir. Derede avlanmayı bitirdik. Şimdi baraja geldik. Güzel bir alabalığımız var. Somonlaşmış. Şöyle gördüğünüzde çok güzel bir boy. Yani şöyle ayağımla yan yana koyduğumuzda büyüklüğünü görebiliyorsunuz. Bayağı büyük. İleriki zamanlarda hem kamp hem balık avı çok güzel bir videolar gelecek. O yüzden kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi, yorumlarınızı da eksik etmeyi unutmayın. Oltası suda olan herkese rastgele, kancanız keskin olsun.